Şimdi Dublin'de şöyle göstereyim. Nerede? Evet. Güneşli bir pazar günündeyiz. Bugün de şansımıza hem bizim hem de arkadaşlarımızın çalışmadığı bir güne denk geldi. Biz de Dublin'in güney tarafında Wicklow diye bir bölge var. Wicklow'da çok güzel yerler var. Onlardan bir tanesine gideceğiz. Bir parka. Arkadaşlarımızın bizi almasını bekliyoruz. Sonra yola çıkacağız. Evet, araba geldi. bir iki. Evet, şimdi Wicklow'a geldik. İşte şu an Wicklow merkezdeyiz. Biz Wicklow'da ama hiç merkeze girmemiştik. Şimdi arkadaşlarımızla beraber merkeze girdik de burası gördüğünüz gibi sadece küçücük bir e, kasaba. Şu arkada da belediye binası olduğunu tahmin ettiğimiz bir şey var. Şöyle göstereyim. Böyle bir belediye binası var. Arkada da küçük bir meydan var. Görüyorsunuz şöyle. Bu kadar. Wicklow dediğin bu işte.
Evet, mikrofon yanında.
Bugünkü şoförümüz o tüm İrlanda'yı bundan önce bir kere gezmiş.
Evet.
En az bir kere her tarafı gezdin değil mi?
Aynen. Aynen. Yani İrlanda'da gitmediğim yer kalmadı diyebilirim. Ee,
Önce kendini tanıt Mehmet. Sen kimsin?
ben ben Mehmet. Ee, Yasir'le dil okulundan tanışıyoruz. Uzun zamandır İrlanda'dayım. Üç buçuk yıl falan oldu. İrlanda'nın tamamını diyebilirim yani. Büyük çoğunluğunu gezdim.
Şimdi neredeyiz peki?
Şimdi Wicklow şehir merkezindeyiz. Aslında gezdim dediğim e, uzun zamandır geziyoruz ama böyle ana arterlere falan hiç girmemişiz. Böyle hep ünlü yerlere gitmişiz. O yüzden böyle bir Wicklow merkezine falan gezelim dedik.
Kılcallara biraz daha girelim dedik.
Evet, ben biraz daha böyle köy hayatını falan sevdiğim için, insanların doğal yaşantısını oralarda görmek istediğim için daha çok o tür geziler yaptık. Ee, şimdi de Wicklow merkezine geldik. Buradan yeni açılan bir e, park gibi bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Hadi bakalım beraber gezeceğiz. E şimdi hemen o deniz görünen kısma geldik. Burada böyle çok ağır bir koku var açıkçası. Önce onu söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten çok ağır bir koku var da zamanla biraz insan alışıyor böyle. Nasıl diyeyim, kurumuş balık mı kokuyor desek, ölü balık mı, ölü hayvan mı kokuyor desek. Burada da gördüğünüz Wicklow'da balıkçı tekneleri var. Bu tekneler de tabii Türkiye'de en azından benim alışık olduğum balıkçı teknelerinden biraz daha farklı. Ee, böyle şeydeki tekneleri hatırlattı bana. Ee, Manchester by the Sea diye bir film vardı. Yanlış hatırlamıyorsam ismi öyle bir şeydi. Bir İngiliz kasabasına geçen bir adamın hayat hikayesini anlatıyordu. Hayatından bir partı anlatıyordu.
Oradaki balıkçı teknelerini hatırlattı. Zaten buralarda benzer coğrafyalar. Şöyle su içeri doğru giriyor. Muhtemelen bir ırmak uzantısı, bir dere uzantısı. Böyle de dışarı doğru, denize doğru çıkıyor. Burada da bizimkiler şu an balıkları falan inceliyorlar. Yanımızda bu arada bir de El Salvadorlu bir arkadaş var. What's that?
Yengeç, köpek balığı.
Oo. Evet, burada da evet, yengeç ve köpek balığı da var. Sadece görüntü izlemek çok daha iyi bir durum. Çok daha şanslısınız. Çünkü kokusu gerçekten ağır. Böyle yürümeye devam ediyoruz. Burada da yine işte balıkçılıkla alakalı zımbırtılar var. Oo. Evet, şöyle bunları yakalamışlar işte böyle yengeçler. Ne yapacaklar bilmiyorum. Bunlar satılacak mı? Çok şu an kötü durumdalar. Belki de atıkları sadece. Aa, bakın şurada çok ufak bir kumsal, çok küçük bir kumsal var. Şöyle göstereyim ama deniz açıkçası o iyi durumda değil. Evet, çöp atılmış. Maalesef insanoğlu her yerde aynı, pek de değişmiyor. Biz yine buralarda böyle e, durup durup etrafa bakmaya devam ediyoruz. Şu az önce geldiğimiz yön şurası, parmakla da göstereyim. Böyle bir işte kereste yeri var. Liman gibi. İşte şurada yine hafif zoom yapayım. Balıkçı tekneleri var. Görüyorsunuz işte Avrupalı gelmiş, bisikletlerini falan sürüyorlar. Çocuklarla güzel vakit geçiriyorlar. Biz de biraz turist modunda takılıyoruz. Sen... Evet, şurada toplar var. Gel Mehmet, istersen bir bakalım ya.
Gidelim, let's go.
Aynen. Evet, bu da yapımcımız. Bugün bu topların hikayesini tam olarak açıkçası bilmiyoruz. Hani biz kendimizce İngiliz gemilerini vurmak için mi yoksa başka bir şey için mi? Belki İngilizlerden bile kalmış olabilir. Yani bu havaya aslında pek rastlayamazsınız burada. Tabii genelde şimdi İrlanda'dan video çekenler de hep böyle sıcak havada video çekmeye çalışıyor. Çünkü başka imkan olmuyor. O yüzden muhtemelen İrlanda dışından da İrlanda'yı izleyenler hep böyle sıcak görüyor. Diyor ki hani nerede yağmur? Ama maalesef cidden bu çok nadir görülen bir güzellik yani. Hele şu anda biz Eylül ayının ortalarındayız. Böyle havayı yakalamak cidden kolay değil. Yalnız ben cidden Wicklow'u böyle hani merkezine hiç gelmemiştim. Böyle bir güzellik beklemiyordum. Denize giren var. Oha. O denize girenler var.
Evet, şurada denize girenler var bu havada. Eylül'ün on yedisi on sekizi Mehmet burada montla geziyor. Ve aşağıda denize girenler var. Ben hep bir yerleri böyle bir yerlere benzetiyorum ama burası da bizim Trabzon'da Araklı tarafında böyle bir kalecik kalesi. Yani onun altında da şöyle bir sahil var. Aynı oraya benzettim ben şu anda. Şurada da böyle de mutlu Avrupalılar işte köpeklerle beraber geziyorlar. Evet, şimdi buradaki bilgilendirme levhasından okuyup anladığımız kadarıyla bu kale e, zamanında burada ilk yerlerinden biri olan Vikinglerden kadar uzanıyormuş. İnsanoğlu hiçbir yerde değişmiyor. Bizim köydeki kale de yine böyle kocaman bir kaya parçasının üzerine oturtulmuştu. Sadece duvarlar falan yapılmıştı. Burada da aynı kocaman deniz kenarında en hakim noktadaki kaya parçasının üzerine işte o kale duvarları oturtulmuş. Şimdi o kalenin az önce gösterdiğim yapılan içine girdik. Yüzenler şimdi botlarına bindiler. Ee, botla geziyorlar, aşağıda görünebilir. Bu denizin hemen dibinde de kalan kalıntılar gözüküyor. Şurada da kalıntının devamı var. Deniz aslanı gördük. Bakıyor öyle bakıyor. Bayağı da besili bir şey. Şimdi seal. Yani İngilizcesini arkadaşımız söyledi. Bakın şu aşağıda evet bir tekne artık balığa mı çıkıyor, bir yere doğru çıkıyor. Böyle çok sessiz sakin, pazar günü olmasında etkisi var tabi. Wicklow sokakları bu şekilde. Arkadaşlar şu yani bank, şu manzara yani insanı şair yapmaz mı? Güzel geldi. Abartıyorsam abartıyorsun diyebilirsiniz yani. Şu Wicklow'da gezmeye devam ediyoruz. Esas aklımıza koyduğumuz bir yer vardı. Oraya geldik arkadaşlarla. İşte Orman Parkı diye geçiyor. Ee, burada işte doğayı, çevreyi gözlemleyebiliyorsun. Bakalım yeni kurulmuş bir yer dediler. Biz de şimdi geçeceğiz. Biletlerimizi aldık. Bakalım nasılmış göreceğiz. Şöyle. Evet, şey hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi geldik buraya. O, o ağaçlı yoldan, işte özel yapılan yoldan, doğa yolundan yürümek için bilet almamız gerekiyormuş. Şöyle bir bilet aldık. Ee, yetişkinler için on dört euro, öğrenciler için, öğrenci kartı olanlar için on iki euro. Yani açıkçası bana biraz pahalı geldi yine de.
Bakalım şimdi manzaraya bağlı, yürüyeceğimiz yola bağlı, değer mi değmez mi hep beraber göreceğiz. Şimdi geçiyoruz şöyle.
Gerekliymiş demek ki. Kalabalık olsa arada kaynanır da.
Evet. Bu şekilde şimdi yola girişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi özel inşa edilmiş yol. Mehmet Bey havada yürümek için bu kadar paraya değer miydi dedi.
on iki euro veririm kanki.
on iki euro çok pahalı. beş eurodan fazla verilmez buraya.
Evet, şimdi ben de az önce
Yani harbi ama çok yani.
Abartmışlar.
kamerada onu demiştim. Değil. Evet, bu yoldaki güzel şeylerden biri böyle ağaç parçaları koymuşlar yol boyunca. Burada isimleri var. Burada da ağaçlar hakkında bilgileri var. Şöyle fotoğraflarla açıklıyorlar. Tip şeylere ilgi duyanlar, doğa sevenler için aslında güzel olabilecek bir park. Burada da mesela başka bir ağaç var. Aynı şekilde hepsini açıklıyorlar.
Sen değiştiriyorsun.
Hı hı.
Sonra da sesi geliyor. Bak şimdi.
Aa, güzel bir şeymiş.
Bak.
Burada da şimdi bir kuş saati var.
Bak şimdi.
Anladığımız kadarıyla şimdi bu şeyi çevirsene be.
Çevirdim.
Çocukların da ilgisini çekiyor bunlar tabi. Daha çok çocukları eğlendirmek için burada o yandaki pervaneyi çevirip kuşların seslerini öğrenmiş oluyorlar. Burada da yine çeşitli kuşlar hakkında bilgi var. Baykuş var işte. Bir baykuşu <laughs> tanıdım. Diğerleri hep benim için kuş ama hepsi de tabii çok güzeller. Böyle. Ya bu yol şöyle bir avantaj sağlıyor. Şimdi ağaçları daha yukarıdan inceleme, görme, böyle üzerinde uçan kuşları inceleme şansı tanıyor. O yüzden tabii böyle yani bu tip şeylere ilgi duyanlar için güzel bir park. Böyle bir vadinin üzerine yol gibi.
inşa edilmiş. Böyle bakın. Burada resmen şu an ağaçları tepesinden görebiliyoruz. Normalde zaten insanın bunu kendi yapabilmesi için tırmanması gerekiyor herhalde. Böyle güzel. Bu ağaçlar da bayağı yalnız büyük ağaçlar yani aşağı doğru bilmiyorum kameradan şu an ne kadar belli oluyor da bayağı derine iniyorlar yani ağaçlar, büyük ağaçlar. Böyle dün ekilmiş ağaçlar da değil, belki şu taraftaki ağaçlardan daha rahat görülebilir. Şöyle yolun altından göstereyim. Hatta yakınlaşayım şöyle. Büyük ağaçlar. Şimdi orada diyor ki yüz yıl önce İrlanda'da ağaçla, yani ağaçlı alan oranı İrlanda'nın genelinde yüzde biri kadar veya yüzde birinden daha azmış. Ee, sonra Parnell diye bir tane amcamız işte bu araziyi almış. Şu gördüğünüz, şöyle arkamda göstereyim. Bu araziyi almış tamamen. Sonra burayı ağaçlandırmaya başlamış. Çeşit çeşit ağaçlarla, muhtemelen o yol boyunca gösterdikleri çam ağaçları türleri, işte bu alanda bulunan ağaçlar. Hangisinin İrlanda toprağına uygun, hangisinin uygun olmadığını test etmiş. Sonra burada okul açmışlar. Ee, sonra işte bilimsel çalışmalar yapmışlar. İşte doğa bilimcileri falan. Yani muhtemelen işte ilaç yapımında falan da kullanılmış çeşitli şeylerle. Aynı zamanda da e, halkın ihtiyacı olan odun üretimi de yapılmış. Burada yetiştirilen ağaçlarla. Bu yaklaşık dediğim gibi yüz yıl önce falan olmuş. yüz yıl sonra da arkadaşlar görüyorsunuz böyle kocaman bir orman gibi olmuş. Ağaçlarını da şöyle alta doğru göstereyim. Bunlar gerçekten büyük ağaçlar yani yüz yılda bu kadar büyümüşler. Diyoruz ve o dediğimiz kule bakın şurada artık görünüyor. Fazla da uzak değilmiş. Şimdi oranın tepesine çıkacağız. Sonra da söylediklerine göre oradan aşağı kayılarak iniliyormuş. Bakalım hep beraber göreceğiz nasıl olacak. Daha net gözüküyor tower. Evet, sesleri belki duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle çocuk bağırışma sesleri var. Tabii yukarı çıktıkça herhalde insanlar heyecanlanıyorlar. Evet, şimdi geldik tower'ın olduğu yere. Şöyle yukarı doğru çıkıyor. Bayağı da yüksek bir yer. Şimdi on dört euro verdiğimiz yetmiyormuş gibi bir de buraya çıkıp o en tepeden aşağı kaymak için iki euro daha vermemiz gerekiyormuş. Bakalım, ona daha karar vermedim yani. Geriye doğru yürüyeyim böyle. Hatta şöyle göstereyim. Tower şu tarafta.
Şöyle görebilirsiniz. Evet, şimdi döne döne en tepeye çıkacağız. Sonra şurada da gördüğünüz kaykay var hemen yanımda. Oradan aşağı doğru kayacağız artık. Ona karar verdik. iki euro. Herhalde buraya kadar gelmişken o da kayılır bak.
Let's go.
Aynen. Şöyle metlerimizi de aldık arkadaşlar. Şunları da göstereyim şöyle.
Sanki onun biri benim için mi?
Aynen, biri senin için.
Ver biraz da ben taşıyayım o zaman.
Heh. Şimdi bu metlerimizi aldık. Bunlarla biz kayacağız. Bunu işte kayak, kıyak mı ne deniyorduk?
Sanki biz oyunculuk ücretini daha anlaşmadık yalnız.
Onu sonra, onu yapımcımla konuşacaksınız. O tip işlere Ayşe bakıyor, o yapımcı.
Gör.
Ben sadece çekiyorum. Şimdi kuyruğun sonuna vardık. Burada sıraya girdik. Şöyle göstereyim. Yakınlaşayım şöyle. Kuyruk tepeye doğru devam ediyor. Şurada hemen hemen işte tüp var. Oradan tüpe biniyorlar. Böyle kuyruk. Biz şimdi sırada beklemeyi tam şu şu noktadan başlamıştık.
Çocuklara bakar orada oturuyorlar içine.
Şu an böyle geldik. Ee, şöyle şu kadar daha sıra var. Buraya yaklaşık yirmi yirmi beş dakikadır bekliyoruz. Şu karşımızda yakınlaştırayım. Buradan insanları aşağı doğru atıyorlar. Tüp bu şekilde aşağı doğru iniyorlar.
Ya testleri çocuk. Ben
Arkadaşlar bizimkileri sıraya bıraktım. Bir yukarı çıkıp şöyle en tepeden manzara nasıl bir bakmak istedim. Bu şekilde. Parkta genel olarak böyle işte yüz yıl önce dikilmiş ağaçları etrafta görebiliyorsunuz. İleride belki kameradan tam görünmüyor. İleride otlayan inekler var. Böyle İrlanda'nın Wicklow bölgesinden manzara. Evet, şurada evet yön var. East diyor. Burası doğu arkadaşlar. Türkiye bu tarafta. El sallıyoruz. Yaklaşık dört bin kilometre uzakta Türkiye bu tarafta. Gerçi belki şöyle biraz daha bu tarafta da olabilir Türkiye. Şöyle el sallıyoruz. Bu şekilde. South diyor, güney. Burada da güney. Burası doğuydu. Güneydoğu. Türkiye şu aralarda bir yerde. Sonra batı. Sonra da kuzey. Bu tarafta kuzey arkadaşlar. Şimdi yani bize bir buçuk saat demişlerdi ama biz yaklaşık bir kırk dakika falan sıraya bekledikten sonra gördüğünüz üzere ulaştık tüpün başına.
bir tane masada.
İlk beni gönderiyor buradaki arkadaşlar. Uzaya deney maymunu gibi ilk önden ben gidiyorum.
Gitmek istemiyorum da önden giderdim ama aşağıdan beni beni
Videonun
Sonra
çekmek lazım.
videonun
<laughs> neyse bakalım, ilk önden ben gideceğim.
Aslansın sen. Boşuna mı aslan burcusun?
Nasıl olacak göreceğiz.
Galatasaraylısın. Daha ne olsun?
İçeride
En önden sen gideceksin tabii. Ne oldu? Ee, düz çek. Aynen.
Ayaklarını içine mi sokuyorsun? Son sözün var mı Yasir? Ha? Son bir söz?
Yok. Ne dememi istiyorsun?
I don't know. Bye.
Evet, ben indim. Tabii beni çeken yoktu. Peşime de Ayşe geldi. Şimdi diğer arkadaşları bekliyoruz. Mikrofonu da takmayı unuttum heyecandan ama gerçekten çok harika bir tecrübe. Evet. <laughs> Evet. Go ahead. E, şimdi nasıl? Nasıl?
Ah,
Yorumları alalım.
Beklediğine değdi mi Mehmet?
ah. Bilsem yapmazdım kanki.
Evet, biri daha geliyor çığlıklar içerisinde. E, ağlıyor.
Başım döndü.
How was Çok kötü oldum ben, bayılıyorum kanki.
Nasıldı?
Nasıldı?
Ben kendimi giydirdim. Aa, bayağı güzel.
Okay. Wait.
Evet, ben böyle oldum. Ben bir ara buradaydım.
Oh my God.
<laughs> How was it?
Kalbim duruyor zannettim.
It looks nothing.
Yeah, so fast. Nice.
Nasıldı? Canım, güzel miydi?
Güzeldi.
Bir daha yapar mısın?
Öyle bir rol yaparım. Beklemeyeceğim bilsem sırada bir daha yaparım.
Evet. Guys, any comments?
Bir daha gelmiyoruz gençler.
It's so good. You have to try it, really.
Yeah, it's worth it, yeah.
She's lying, she's lying.
Bence harika bir tecrübeydi. Yaklaşık yine yirmi saniye sürüyor. Tabii benim içeride video çekme imkanım olmadı ama sesim geliyordur.
Benim oldu, benimkini sana vereceğim.
Aynen, Ayşe'nin videosunu belki e, kullanabiliriz. Belki şu anda da izlemiş de olabilirsiniz. Gerçekten eğer yolunuz İrlanda'da Wicklow taraflarına düşerse, yani kırk dakika falan bekledik. yirmi saniyede aşağı indik ama bence o tecrübeye değiyor. Şimdi gelelim totalde on dört euro bu parka değer mi? Plus iki euro burası on altı euro. Yani bence yine pahalı. Şöyle tekrar göstereyim. Bu tepeden buradan aşağıya kaydık. Yani bayağı iyiydi. Ee, şimdi de biz gezimizi yavaştan sonlandıracağız. Burada da akşam vakti oluyor. Ee, Dublin'e, evlerimize geri döneceğiz. Diyelim, kapatalım.